Ya inmesene kardeşim. İnmesene kardeşim ya. Devam. Aa ne oluyor lan? Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor lan? Kişi sayısı azalmış.
We have taken objective Apples.
Güzel yıkıldı ha. Yıkıldı mı? Çok güzel oluyor lan. Çok tatlı oluyor lan. Oy gördün mü? Nasıl döndü ama. Adam diyecek. İniyordum ineceğim abi, ineceğim, indir beni abi. İnerek şey yap.
We have taken objective Butter. We have taken objective Charlie.
Hayır hayır, bire basacağım. Pardon. Yavaş.
We are losing objective Butter.
Hayır hayır hayır, ne oluyor abicim, bir dakika ya. Ya bir dakika diyoruz, bir dakika ya. Kim hangi kavat sıkıyor bana? Yavaşça görüyorsun değil mi? Lan oğlum.
We have lost objective Charlie.
Bir dakika. Şöyle bir yere atayım bir. Sen buradaydın değil mi? Oğlum burada biri vardı ya. Ya abi bir sal ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Sal oynayak ya. Bırakmıyor abi, şuradan bir kurtulabilir miyim lütfen please.
We are losing objective Butter.
İnsan gibi vuramadık ki bir tane adama. Sanki kimse yok ya. Ya abi. Salın artık la. Ya yeter. Bana yeter ya.
We have lost objective Butter.
Ya bir sal abi, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Çıldıracağım ya. Ya bir sal Allah'ım ya sabır, arkadan geliyor hayvan eti yemiş.
We have taken objective Apples.
Beni de al, beni de, beni de, beni de. Hadi devam et ya, var sen sür. Aa ne güzel vurdum. Şansa bala denk geldi. Reis. Bir tamir et. İlerle bir de ya. Görelim şu cinsleri bir alalım ya. Kafasına tükürdüğüme bak ya. Bırakmadı ki oynuyor ya. Hadi reis yürü. Tek bir yer kalmış neyse. Döndürürse belki deneriz şansımızı. Abi insan gibi döndürür müsün? Abi. Yanıyor Fuat abi. Ne oğlum şunu bir dönder dönder la. Bir döndersene la. Allah'ım öleceğim. Havara öldürdüm lan. Abi be. Bir tane kaldık. İstediğimiz gibi oynayamadık be. Bırakmadılar ki. Ulan bir bırakın oynayak işte ya. Nasıl bir adamsınız oğlum siz? Nasıl bir adamsınız ya?
We have taken objective Butter.
Şurada bir şey var ama bakalım bu gidiyor mu ama ya. Bu arkadaş çok dipte oynuyorsa. Ben ne yapayım lan burasında? Evet çok güzel bir. Abi hayır hayır hayır. <laughs> Alıyordum ya. Ulan ne şerefsiz adamsın ya. Ölecek ya kardeşim. Hadi abi. Ulan ben bu tarafına ne yapayım, hadi oyna ya. Ya kaçanız ya, kaç ya kaç.
Hadi la hadi bir şey yap. Allah'ım çıldıracağım. Böyle beklenmez. Hadi. Oh ne güzel bir kill daha. Kill daha da bırakmıyor ki abi. Demiyoruz ki. Bırakmıyorlar. Çık vuralım. Devam et ya. Hadi reis hadi biraz seri biraz seri be. Yanda olmanın verdiği kötü hissi hiç sevmedim yani. Ya bırak bırak oynayayım ya. Ya <laughs> abi bırak ya. Ulan bırak lan bırak oğlum ya. Bırak oynamayı bilmiyor ya. Ulan arkadaş. Bir bırak oynayak la. Bir gitme lan. Bir gitme lan alırdık lan. Ulan ne kadar korkak bir adamsın lan. Ulan oğlum. Korkma lan korkma. Erkek ol lan erkek. Ya kardeşim beni niye buraya veriyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ağzına tükürdüğümün beyinsizi. Çok güzel de. Hadi.
We have lost objective Apples.
<coughs> Anam. Hadi reis yürü. Biraz yürüsem var ya. Görmüyorum görmüyorum. Şu yan. Bundan dolayı gözükmüyor ya. Abi görmüyorum ki. Yemin edebilirim ki var ya gözükmüyor ya. Yemin edebilirim ki. F5 iyi de. Önümü göremiyor. Aa. Allah'ım. Görmüyorum ki. Bir dönse göreceğim. Hadi reis ya. Hadi reis ya. Lan dur ki yapayım dur. Anam adam oynayamıyor ya. Ne yapıyorsun reis? Ne yapıyorsun oğlum?
We have taken objective Charlie.
Hı. Al işte. Görmüyorum ki abi, görmüyorum ya. Abicim sıkıyorsun da ben hiçbir şey görmüyorum. Aha, hayır be.
We have taken objective Apples.
Bir devam etse.
Hadi abi. Abi hadi be. Hadi hadi dal. Lan adam beni vur diye yalvarıyor ya. Gitme, çok gitme, çok gitme. Çok gitme, vurayım. Hadi. Hadi oyna hadi. Hadi la. Allah'ım çıldıracağım ya. Adam oynamıyor abi. Burada kaldık böyle ya. Yürüse çok daha keyifli olacak inşallah da. Çok güzel, çok güzel. Devam et, devam et reis.
We have taken objective Duff.
Çok güzel, devam. Yürü ya. Evet, bu da güzel. Çok güzel. Çok güzel. Devam reis, yürü. Görebilsem. Oğlum. Helal reis. Devam devam. Yürü reis, yürü. Yürüsene lan. Yürüsene oğlum. Gitme lan. Adam yürümüyor ya. İnatçı ya. Hadi be reis ya. Yapma ya bu kötülüğü bize be. Ay çok güzelsin ya. Hadi çık. Çık hadi. Oy. Çıksa. Bir yürüse biraz. Allah razı olsun. Birazcık yürüse yeter zaten ya. Reis bir çık hele. Yani çok da gitmemek lazımmış reis o yani.
Adam gene de güzel oynattı bizi ya, Allah razı olsun. Bir önümü görebilsem bir de.
We are losing objective Duff.
Göremiyoruz ki abi adamlar nereden sıkıyor diye ya. Ha reis bir dön hadi. Çok güzel, devam reis, yürü. Tankın gözünü seversin ya. Hadi yürü. Eskiden tankı sevmezdim. Ama şimdi tank var ya.
Halfway there, the enemy has the upper hand. We have lost objective Butter.
Aha. Sıçabiliriz hadi, dikkatli ol reis o. Ha şu ucunda niye kalıyorsun, ben onu anlamadım ha. Hadi reis yürü. Evet, çok güzel.
Feindlicher Panzer in Sicht.
Öleceğiz de reis de çık. Bak izin vermiyor vurmamıza, belli bir tamir süresi olmadı mı? Ha, iki zarar gördü, gördün mü? İki zarar gördü, vay anasını satayım.
A sentry kit is available near your location.
Mecbur çıktım ya, çaresiz. Ne yapabilirdim ki?
We have taken objective Edward.
Anam. İyi oldu aslında ölmem ya. Şöyle güzel bir SS alayım ya. Abi çok ya. Ay çok benim arada. Çok güzel ama ya. Çok keyif aldım bu arada ya.
We have taken objective Apples.
Hadi be.
Çok güzel ya. Çok keyifli. Anam şeye bakacaktım. İşte bakmayın. Siz olun bakmayın. Tava bakmayın abi. Tava baktım ve öldüm. Burada da mesela doğabiliriz. Şu an burası iyi gibi. Ya ama hani bir de hani daha güzel bir noktaya versen o kadar güzel olacak ki. Göremediğim için oynayamıyorum ya. Bu da benim için çok sıkıcılık demek ya.
We have lost objective Apples.
Anam.
We have taken objective Butter.
Bak kendini de öldürdün. Beni de yaktın, kendini de yaktın. Hadi Medik neredesin be babacığım? Aslında şu tank çok zor oynuyor da. Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun ya? Devam et ya, tankla devam ettik. Tankla gidelim. 2'ye bıraksaydı 2'de oynardım da 2'yi bırakmaz şimdi. Gene mi? Ya abi ben çok farklı bir noktada kaldım ya. Burada hiçbir şey göremiyorum ki ama. Şuraya bak abi, kaldığım yere bak ya. Devam et reis, devam et. Şu 2'de bıraksaydı 2'de giderdik de.
We have taken objective Apples.
Abi hayır işte bak öyle yaparsan ben oynayamam ya. Tankla oynayamadık ya. Çok istediğim bir noktada değilim. İstediğim konumda olsaydım içinden geçerdim de.
We have lost objective Duff. We have lost objective Edward.
Gel bakayım. Neyse İsmet Kimki'yi öldürdük ama kusura bakmasın İsmet kardeş.
We have taken objective Charlie.
Hayat işte. Ölmek de var, kazanmak da.
An enemy armored train is en route.
Ölüme çıktın öldün, kusura bakmayacaksın. Bir havan nasıl yakışır mı acaba? Çok mu saçma olur acaba? Lan şöyle bir havan denesek mi lan acaba? Evet, çok değişik yerden atış geldi. Evet, çok saçmaydı, evet, bırakmadılar. Oynayamıyoruz. Çünkü bırakmıyorlardı. Bırakmıyorlar, bırakmıyorlar, bırakmıyorlar. Bıraksa. Aslında havan çok güzel ya. Bak bıraksa var ya. Aman ya Rabbi, bir havan oynanır ki.
We have taken objective Duff.
Şey de olsa havanın bir süresi varmış ya. Yürü ileri. F2, F2, F2. F3. Abi şu smoke'u atın abi. Hadi hadi hadi. Hadi reis, hadi reis. Yürü be, oynayalım hadi. Haydi reis oynasana ya. Hiç kimse yok oğlum, bu ne lan? Adam oynamıyor ki, ben ne yapayım. Olduğu yerde mıhlandı kaldı arkadaş. Hadi be. Hadi be. Hadi ne yapıyorsun oğlum? Anam. Anam çok yanlış yer. Anam.
We are losing objective Duff.
Abi çok güzel de. Abi. Olmaz, hayır bırak. Yok peşimi.
We are losing objective Duff.
Abartma. Sonrası olur da bırakmaz.
Bir dakika. Heh. Şey de tam sırasında ya. Hiçbir şey yapamam ki trenin kavatlığından dolayı ya.
We have lost objective Apples.
Abi bak bir nokta atışı be. Ulan bir işe yarasana lan. Lan bir işe yara lan. Bir kere de kafana gelsin lan. Yok abi kafasına mafasına gelmiyor ya. Abi <laughs> vurdu. Bu o kadar havan kullananları gördüm. Adamlar müthiş oynuyor ya. Bize de havan güzel olur da. İstediğimiz gibi vuramadık ki. Orası müsait yer mi de neyse.
We are losing objective Charlie.
Hayır hayır. <laughs> Ya mermi mermi mermi. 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 Mermiyi yapaydık. Anam. Ya abi adam oradan oraya şey vurdu. 94 ping anladım abi. Bıy bıy, bu videoluk bu kadardı. Görüşürüz.